Selam arkadaşlar. Bugün <clears throat> sizlerle beraber TikTok'tayım. Ve arkadaşlar TikTok'ta ay, TikTok'ta arkadaşlar yani ne yapacağız biliyor musunuz? TikTok'ta bazı reklamlar çıkıyor ve oyun videoları çıkıyor. Yani ben karşıma çıkan ilk oyunu TikTok'ta oynayacağım. Mesela diyelim kaydım kaydettim bir oyun çıktı. Hemen o oyunu oynayacağım arkadaşlar ve o oyun hakkında video çekeceğim. Yani TikTok'ta karşıma çıkan ilk oyunu oynuyorum. Başlıktan da anlayacağınız gibi. Mesela şu an bir reklam böyle bir şey çıktı. Geçiyorum. Yine böyle bir şey çıktı. Neymiş? Hepsi burada mesela. Hepsi burada reklamı. Ama sonuçta o bir oyun değil. Mesela şöyle geçiyorum. Geçiyorum. Anladınız mı? Rek reklam mı? Aha. Mesela P U B G. Ama biz reklam arıyoruz. Yani sonuçta P U B G bu videosu. Anladınız mı? Biz reklamlarda mesela hani çıkar ya. O anlamda oynuyoruz. Evet, şimdi geçiyorum. Geçiyorum. Şöyle bir videoyu durdurayım. Evet arkadaşlar, karşıma böyle bir şey çıktı. Adı böyle bir oyun adı High Health. High Health. Mesela Play Store'a gidiyorum. Şuraya High Health yazacağım arkadaşlar. Yazdım arkadaşlar. Yüklü dedim. Ve yükleniyor, gördüğünüz gibi o oyun bu. Bir oyun ve oynayacağım ben bunu. Şimdi yükleniyor. Ve yük ve yüklendi arkadaşlar. Yükleniyordu ve yüklendi arkadaşlar. Burada şuradan oynaya basıyorum. Bastım, bakalım nasıl bir oyun. Ben de merak ettim şu an. Bakalım nasıl bir oyun. Evet, şöyle ekranı var, açılıyor, açılıyor. Yükleniyor şu an. iki dakika oldu zaten. O ne lan, mu? Ne biçim bir oyun la bu? Ben böyle oyun görmedim. Ha, böyle bir şey var. Koşmak için kaydır diyor. Kaydırdım. Bu ne lan? Anam. O ne lan öyle? Aha, dondu oyun. Ne oldu lan oyuna? Ne oluyor lan, o ne? Allah, düştük. Bu ne lan? Anam. Oğlum bu ne biçim oyun lan? Bastım, bastım. Git, git, git. Allah. Şöyle git şuradan. Anahtar. Anahtar ne işe yarıyor? Lan lan oradan değil. Aa.
Oğlum bu ne biçim oyun lan? Şöyle git, şöyle git, şöyle git, şöyle git. Git şuradan git. Ya oğlum. Senin ben böyle oyunun içinin oğlum TikTok, oğlum TikTok. Ne ettin lan? Böyle oyun mu olur lan? İşte en azından düz gidiyorum lan. Hop şöyle gidelim. Hop. Hop. Hop hop. Vallahi alıştım oyuna. Aha elmaslar da var. Hu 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 hu. Vallahi yaptık. Yaptık vallahi. Tamam geç. Geç. Aha elmas da veriyor vallahi. Oy efsane lan. Alıştım lan ben bu oyuna. Allah. Kız. Lan oğlum ne yaptın lan? Al şunu da oğlum. Şunu da al aman aman. Uy uy. Yine oğlum yine aldık lan. Artı on geldi, on dokuz oldu. Oğlum bak sarmaya başladı ama. Böyle reklam mı olur lan? Hamburger reklamı yapan ilk defa oyun gördüm lan. Şimdi düz gideceğiz. Hiç oynatma, hiç oynatma. Şöyle git. Anam Allah'tan yapılmış ya. Oğlum iyiymiş lan. Yine yaptık ha. Artı otuz. Oğlum ve bu gittikçe kolaylaşıyor. Kolaylaşıyor bu, bence zorlaşmıyor. Lan lan. Yeniden nene. Anladım. Hı. La oğlum. Kaydırmayacaktık değil mi lan? Nereye gidiyoruz lan? Ne oluyor? Allah. Aa, az önce oynadığımız oyun. Ben az önce bir tane video çekiyordum. Bu oyun çıkmıştı karşıma. Sonra video kapandı. Ben bu oyunu oynayacaktım. Ana. Benim oynayacağım oyun la bu. Ben bu oyunu oynayacaktım. Ana. Böyle az önce video mahvoldu. Ben bunu oynayacaktım. Ama haksızlık bu. Ben bunu oynamak istiyordum. Ama kardeşim böyle olmaz ki. Hop. Düz git, düz git, düz git, düz git. Evet, bu sefer ellemiyoruz. Hop. Hop. Koy onu, al onu, al onu. Allah. Onu da al, onu da al, onu da al, onu da al. Al onu, al, Allah, aşağı gidiyoruz lan, ne oluyor lan? Aha. Finish. Vallahi gözüktü. Gidebildiğim kadar mı gideceğim ben şimdi? Ups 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 ups. Hop ben şunu açıyorum. Elmas geldi lan. seksen tane elmasım oldu. on beş tane daha geldi. Aha elli beş tane daha mı geldi? Oha yüz elli tane oğlum. Oha lan. Artık yine şu buradan geldi. Ben ne yapacağım bu elmaslarla? Bu ne?
Kanka çok leş oyunlar yapıyorsunuz. Kılıç nedir ya? Şimdi düz gidelim. Aç bacaklarını. Üps. Hop. Topuklu ayakkabı giymiş. Hop. Hoba. Oy. Ula alamadım. Anam. Oğlum nasıl lan? Sen atlayamıyorum oradan ya. Bir duramıyorum yani, çok saçma. Yani çok saçma oyun yapmışlar. Yani atlayabilirdin sen şimdi oradan. Sen şimdi buradan nasıl böyle geçeceksin ki? Düz, düz, düz git. Öf. Öf. La oğlum, oğlum, oğlum onu alma. Aha, finish de gözükmüştü. Yeniden nene. Allah. Yine mi aynı reklam lan? Yine, yine. Dü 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 dü. Anahtarımı alırım. Bir tane anahtar. Aç aç. Düz git, düz git. Neden sonra düz gideceğim? Hep düz gitmek işime yarıyor. Bazen de şöyle gitmek lazım. Bazen de aldım vallahi. Lan nasıl? Hop, şunlar da gitti. Oh. Bir tane almam lazım. Hop, şöyle şunu da alamadım. Yok, bunu alayım. Ananı. Bu artık bir gurur meselesi oldu. Reklam. Oha, artık reklamına ee, nasıl bekleyeceğiz? Çık ya çık. sekiz yirmi iki. Koşmak için kaydır diyorsun da. Üst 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 bas. Aha bir tane. Aha bir tane. Aha. Zıplama yok mu burada? Hayır, niye zıplayamıyorum ki? Hı, hı, geçersin artık. Aha aldım. Ananı. Mutlaka bir tane almamız lazımmış. Anladım şimdi. Şimdi bu ikisini alacağız, tamam mı? Şimdi tamam, buradan geçemeyeceğiz. Okey. Şimdi gidiyoruz gidiyoruz. Elmasları topluyoruz. Şimdi şunu alacağız. Tamam, şimdi tek kabuk kaldık. Zaten normal olması böyle. Şuradan şunu aldım. Şimdi benim şunu almam lazım değil mi? Aldım. Ama ama hep aynı şey oluyor ya. Bak ben bunu oynarım. Böyle gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Höz. Lan. Höz. Yine o yere geldik. Gözüm kapalı oynuyorum. Şu an gözüm kapalı. Ne oldu? Geçtim mi? Geçtim mi lan? Aa, başarısız oldum.
Oğlum niye bir tane var lan? Niye bir tane toplu yapamıyorum ki? Ben bunları aldım. Hop, şöyle şöyle. Ha, aldım vallahi. <laughs> Yaptım. Hadi bay bay. Eksi üç, eksi üç. Öge'nin killeri artı otuz aldım. Bu ne? Geç ya geç. Evet arkadaşlar, videoyu burada bitirmek istiyorum. Hem de açıldı. Videoyu beğendiyseniz like atmayı lütfen atın like. yetmiş abone olacağız. Abone ol. yetmiş abone olacağız. altmış sekiz abone, altmış dokuz oldum. altmış yediye düştüm. Sonra bir tane iyi insan abone oldu. altmış sekiz oldum. Şimdi yetmiş olmaya çalışıyorum. altmış sekizim, altmış dokuz, yetmiş abone olun.